Sizce bu kadar özgüven iyi mi?
Tabii ki.
Evet.
Bu kadar özgüven.
Hayır ama bizim yani evet yüksek bir özgüvenimiz var, ben kabul ediyorum.
Yani,
Ama bu yapacağım işin yüksek kalitede olacağından kaynaklanıyor.
bir şeyi göz ardı ediyorsunuz. Bakın bir şeyi göz ardı ediyorsunuz. Burada sadece bizim oylarımızla, şefin oylarıyla kalmayacaksınız.
Halkın
Siz acaba halkın gözünde halk sizi nasıl görecek? Bunu hiç düşünüyor musunuz?
Halk bizi yani- Şöyle söyleyebilirim.
Veyahut da nasıl bu kadar, nasıl bir özgüvendir ki? Yani nasıl bir özgüvendir ki siz direkt halkın oylarını da işin içine dahil edip biz zaten burada kalırız 3 hafta 5 hafta diyebiliyorsunuz yani.
Aslında bu 3 hafta 5 hafta demiyorum ama öngördüğüm tabii ki belli bir süre var. Minimum bir süre var. O süre içinde burada kalacağıma eminim. Çünkü benim samimiyetimin halka geçeceğine inanıyorum. Hatta şu ana kadar zaten geçmiştir. Yani şu ana kadar ben halka geçtiğimize inanıyorum.
Yani çünkü arkada başka, işte puanlamada başka, burada yorumlarda başka olmadığımız için zaten gözükecek.
Evet, siz direkt yani temelli negatifsiniz değil mi?
Yok,
Hayır, negatif değiliz, negatif değiliz. Ama sen demiştin zaten bugün ponçiksiniz, güler yüzlüsünüz diye.
Çünkü yarın yarışmanız var.
Ben her gün güler, hayır her gün güler yüzlüyüm. Ya bana birisi de burada çıkıp diyemez ki sen 4 gün somurttun bugün gülüyorsun.
Yani şimdi şöyle olup bak şimdi. Böyle olup yani ağzından bir ton lafın çıkması hiçbir şey benim için yani ifade etmez.
Evet.
Anladın mı? Yani gülüyorsun diye, güler yüzlüsün diye ağzını yani insanın bir kere dilinin kemiği olması lazım değil mi arkadaşlar?
Evet.
O yüzden-
Ben her zaman yorumlarım her zaman ölçülüdür.
Ben her zaman düşünerek konuştuğum için aslında yani.
asla fazlasına kaçmam.
O yüzden mi konuşulan şeyler sizce yerini bulmuyor?